Bayağı bir büyük. Arkada. Hmm, bayağı bir.
Edirne'nin Kocasinan Mahallesi Sadık Ahmet Caddesi'nde M Ç idaresindeki otomobilin ters yönden gelen N T kontrolündeki otomobille çarpışması sonucu kaza meydana geldi. Çarpışmanın etkisiyle savrularak yan yatan otomobilin sürücüsü M Ç yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralı sürücü ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Mahalle sakinleri söz konusu bölgede sürücülerin sürekli ters yönden ilerlediği için kazaların meydana geldiğini söyledi.
Ben buranın sakiniyim. Devamlı burada bisikletle gidiyorum. Bu yollar tek yön oldu. Fakat şu an kaza oldu. Yine ters yönden geliyorlar. Hala gelenler var. Kimse bunu kale almıyor. Bunlara cezai yaptırım olmadığı sürece daha çok kaza olur buralarda. Yasak olan yerden geliyorlar. Bak oraya da gösterin isterseniz.
Evet.
Yazı günah, insanlara yazı günah. Ters yönden gelen araç taklatmış. Daha bir şey yok. İnşallah can kaybı yoktur. Hava yastıkları falan hepsi şey olmuş. Arabanın patlamış. Yazı günah. Hem maddi olarak hem manen. İnsanlara yazık. Bu kadar memura yazık. Kurallara uyan yok. Kırkları plakalı, Edirne plakalı. Bilen de geliyor, bilmeyen de hep ters yönden geliyor. Levhalar zaten o en başta bir levha koymuşlar. Ağaçların arasında belki vatandaş görmüyor.
Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.